Herkese merhabalar. Benim bir önceki videomda yapmış olduğum böreklik yaş yufkaları bu şekilde poşetleyip dondurucuya koymuştum. Bir gün önceden çıkarıp normal dolapta gevşettim. Buzunu çözdürdüm. Bugün de bu yufkalardan on dakikada yapabileceğimiz en kolay, en lezzetli, güzel bir börek yapacağız arkadaşlar. Şimdi yufkalarımıza bir bakalım. Yapışma, yırtılma var mı? Şimdi size ben yufkaları göstereceğim. Bakın. Yırtılma yok, yapışma yok. Çok güzel. Bu şekilde zamanınız olduğunda bolca yufkalarınızı yapıp poşetleyip hava almayacak şekilde poşetleyin. Dondurucuya koyun, sonra çıkarıp tava böreği, tepsi böreği, istediğiniz börek çeşidini yapabilirsiniz. İstediğiniz iç harcıyla çok güzel, çok lezzetli oluyor. Çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Şimdi bu yufkalardan güzel bir börek yapacağız. Öncelikle iç harcını ve sosunu hazırlayalım. Ondan sonra böreğimizin yapmaya başlayalım hep beraber. Şimdi sosunu hazırlayalım. Bir tane yumurtamız var. Büyük boy. Şöyle iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Sıvı yağın hepsini dökmüyorum. Şurada biraz bırakıyorum. Tepsi yağlamak için kullanacağım bunu. Bir çay bardağı süt. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. İki yemek kaşığı yoğurdu kaseme aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay kaşığı, yarım çay kaşığı olacak şekilde de tuz ekliyorum. Şöyle beş yemek kaşığı ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı un ekliyorum arkadaşlar.
Böreğimiz için sosumuzu ve iç malzememizi hazırladık. Hadi hep beraber şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi bütün malzemelerimi buraya hazırladım. Tepsimi de aldım. Burada bırakmış olduğum biraz sıvı yağımı tepsiye döküyorum. Burada hazırlamış olduğum yufkalarımdan birini öylece bir tane alta seriyorum. Yufkaları küçük yaptığım için arkadaşlar tepsiyi de küçük ayarladım. Evet, şimdi burada yapmış olduğumuz sosundan tepsimize dökelim. Şimdi yufkaları hiç kesmeden, parçalamadan şöyle elimizle büzüştürüp bu şekilde alıp tepsimize koyuyoruz. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi burada hazırlamış olduğum mısır unlu iç harcından böreğimizin üstlerine sepeceğim. Şimdi yufkalarımızı bu şekilde tepsiye yerleştirdik. Üzerine sostan dökelim ve fırçayla her yere yaydıralım sos. Şöyle mısır unlu iç harcından da bu şekilde döküyorum. Şimdi iç malzemeyi her yere yedirelim.
Şöyle iki tane yufkayı da büzüştürüp üzerine kapattım. Tekrardan üzerine sostan sürelim. Kalan sosu da üzerine süreceğim tekrar. Evet, böreğimizi bu şekilde hazırladık. Buradan bir tane yufkayı üzerine bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kenarlardan sardıralım. Arkadaşlar üzerine de kalan sostan dökelim. Fırçayla her yere gelecek şekilde sosumuzu yaydıralım. Böreğimizi tamamladık, bitirdik. Hamur yoğurmak yok, açmak yok. Hazır yufkadan yapabileceğimiz en kolay, en lezzetli börek tarifi. Şöyle börek çok güzel kabardı. Çok güzel oluyor. Evet, böreğimiz pişti. Hemen böreğimizi kesip doku testine bakalım nasıl olmuş. Ve çok güzel görünüyor. Böreğimiz inanılmaz güzel olmuş. Şöyle içine bakar mısınız? Su böreğinden hiçbir farkı yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, böreğimizin son hali bu şekilde inanılmaz güzel, kat kat ayrılan lezzetli bir böreğimiz oldu. Hazır yufkadan iç harcını mısır unuyla hazırlamış olduğum bu böreği sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyin, çok güzel oldu.